Bana bir adet power regülatör lazım. Elbisemi yükseltmem için. Burada da bir adet veriliyor. Aynı bu bulunduğumuz sistemde göreviymiş. Şurada. Gidip şu görevi yapalım bakalım. Power regülatörümüzü alabilecek miyiz?
Landing gear retracted. Ship released. Engines engaged.
Evet, buraya yakın bir yermiş. Hemen yanımızdaki gezegenin üzerindeymiş.
Frameshift drive charging. Four, three, two, one, engage.
Görevi yapacağımız yer burası. İzin isteyelim. Bakalım.
Docking request denied.
Denied. İzin verilmedi. Çünkü gördüğüm kadarıyla iniş pisti ufak olduğu için izin vermiyor. Ne yapalım? Şöyle bir kendimiz gemimize komut verelim. İnişi.
Landing gear deployed. Drive assist on. Low gravity warning.
Evet.
Drive assist off.
İnişimizi yaptık. S R V'mize bindik. Sağ üst köşede görevimizle ilgili ayrıntıyı gösteriyor. Ne diyor? Bir dakika. Yanlış yere mi gidiyoruz? Gemimiz orada kalabilir.
Tenha bir yere serevemizi bırakalım. Şurası güzel. Aşağı inelim. Şimdi bizden ne isteniliyor ona bakalım. Habitat Building'e git diyor. Orada Loket üç açıl-, açılması gereken bir yer var diyor. Ve artı personele herhangi bir zarar verme diyor. Şimdi habitat nerede?
Nothing to report.
Şu vatandaşları bir taratalım. Çünkü sol üst haritada gözüküyorlar. Habitata giriş en azından birmiş. Bakalım. İçeriye giriş yasağı da varmış. Bize sıfır. Bu neymiş? bir. Evet. Bunun rütbesi işimizi görür. Bunun rütbesini alalım mı? Biraz tehlikeli gibi gözüküyor. Başka türlü de alabiliriz. Buradan içeri giriş. Buradan da birmiş. Şurada seramız var gördüğüm kadarıyla. Hmm, üç. Güzel. üç daha çok işimizi görür. Tabii bu vatandaşların bizi olabildiğince görmemesi lazım. Nerede duruyor? Evet. Buradan yakalayamadık. Hı.
Burada da duruyor. Evet. Şimdi rütbemizi aldığımıza göre habitatımıza gideceğiz. Ve hiçbir şekilde şu vatandaşlara yakalanmamamız lazım. Tarayacak olurlarsa
All quiet here.
hmm. Şurada mı varmış? En iyisi arkadan dolaşalım. Şimdi şurada bir monitör görüyorum. Monitörün çevresinde asker var mı? Yok gibi. Yok gibi de geliyor. Biraz uzaktan bakacağız ve gitmesini bekleyeceğiz. Şimdi buradan görevimizi öğrenmemiz gerekiyor. Power Sentry Habitat. Evet. Burası seksen yedi elli dokuzmuş numaramız. İşaretleyelim. Kasamızın numarası seksen yedi elli dokuzmuş. Tabii ben öyle numarayla falan uğraşmayacağım. Evet. Geldik. Şimdi asıl tehlike burası. Tek bir kapı var. Burası. Ve sandığımız da burada. Oo, bir kişi şu anda oraya girdi.
Şimdi o bir kişi içeride. Ve bizi gördü.
You're not supposed to be in here.
Tamam tamam çıktık. Tamam. Çıktım tamam.
Good. Glad I didn't have to take that any further.
Hmm. Şimdiki yapacağımız işlem şu. İçeride bir insan var. Haritada görüyorum. Tam karşımda duruyor. Onun oradan çıkmasını bekleyeceğim. İçeri gireceğim. Kaynak makinamla dolabı keseceğim. İçeridekini alacağım. Ve kaçmayı düşünüyorum. Kaynak makinemi çıkartayım. Evet, bir direkt yine gördü ya.
Should have left. You had the chance.
Alalım.
We need help here. Enemy sighted.
Mecburen bu görevi bu şekilde yapacağım. Çünkü beni görmemesine imkan yok. E ona bir zarar vermediğime göre de. Tabi alarmı iptal etseydim bu kadar şamata olmazdı. Biraz havalanalım. Tekerlekleri içeri alıp yatay bir şekilde kaçalım. Fazla da yükselirsek bizi vurabilirler. Evet, görevler tamamlandı. Gidip teslim edelim.
Frameshift drive charging.
Three, two, one, engage. Successful. Engines disengaged.
Yapmış olduğumuz görevin akabinde şu vaziyette olduğu gibi cezalıyız. Ceza alıyoruz. Öncelikle cezamızı ödeyelim. Şuradan yedi yüz elli C R gibi bir borcumuz var. Evet. Buradan da bakalım cezalarımız var mı? Yok. Mahkemelik değiliz. Görevimizi teslim etmeden önce bir dakika, bir dakika. Size şunu göstereceğim. Nerede o? Burada. Power regülatör bir, iki, üç adet power regülatörüm bulunuyor. üç adet orada. altı adet de burada. Görevlerle yapmış olduğum. Bu üç adeti de alıp da yapmadığım görevler. altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdiki ile birlikte on alacak. Verelim. Üzerine gelip tıklıyoruz. Şurada. Materyalimizi aldık. Reputation, Influence ve kredimizi de aldık. Bakalım yeni görevler neler var. Support görevleri hala yok. Biraz geriye gelip bir, iki, üç adet hala duruyor burada. Bu da yedi adet oldu. Toplam on adet power regülatörüm gerçekleşti. Şimdi bu on adet power regülatör ne işime yarayacak?
Weapons, upgrades, whatever you want.
Elbisemi
Something catches. Sure, take a look around.
yükseltmiş olacağım. Şuradan Nerede o? Maverick burada. Upper Gate. Üçgen dört olacak ve bir kutu açılacak. Bu kutuya da gece görüş takmayı düşünüyorum. Çünkü gece yapılan görevler sıkıntılı oluyor. Şu kısımda ihtiyaçlarımız neye gerekiyordu? Power regülatör on adet. onuncuyu şu anda bitirdim. Suit Cinematic on bir adet var. Bunları çoğunlukla görevlerde yaptım yine. Ee, bunları da görevlerde yaptıklarım da var. Yapmadıklarım da var. Çok fazla gevezelik yapmadan ben bunu bir upper gate yapayım.
That's more like it. It's looking better than ever.
Evet, hepsi sıfır oldu. Ama bir adet yerim açıldı. Ne güzel. Tabii ki bu vatandaşa gece görüş başlığı almam için biraz daha uğraşmam lazım.
Sure you've got everything? Come back anytime.
Tamam. Aynen, bir daha görüşürüz. Neyse, şimdilik hoşça kalın.
No